Ziyade olsun. Biz kalkalım.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun kızım.
Halis anne, diyorum ki acaba yarın senle bu katalogdan baktıklarımıza bir...
Ya.
Buyur abi.
Oğlum bak bazen takışsak da biz senden kardeşiz. Ben senin abinim. Evlenip mutlu olmanı, baba olmanı en çok ben isterim. Ben mutlu olurum. Ya bak ne yapıyorsak yapalım. Elvan'ı kırmadan yapalım olur mu oğlum? Senden tek isteğim bu.
Merak etme abi, dikkat edeceğim.
Ne oldu lan? Niye böylesin? Ha? Yemeklere durgundun. <laughs> Öbürsü gün evleneceksin. Suratın sirke satıyor.
Yok bir şeyim abi ya. Yorgunum.
Ya. Bak ben seni bilirim oğlum. Böyle kolayına yükselirsin, sonra da aşağı düşersin. Ne oldu lan? Ha? Böyle her şey süt liman olunca hevesin mi geçti?
Yok abi ya, öyle bir şey değil. Yorgunum sadece.
İyi madem. İyi. Eve git, güzelce bir dinlen, enerji topla, tamam mı? Aile olacaksın lan, mutlu olacaksın. Baba olacaksın, ben de amca olacağım ha. Hadi bakalım. Yoruldukça bunları düşünürsün. Hı?
Hayatım hadi hazırım ben.
Ben gideyim abi. Beklemesin.
Hadi bakalım hadi.
Hep de çevrim içisin. Yok ben adama sert davrandım. Ama benim dilimin ayarı yoktur ki. Haklı adam. Sanki böyle alacağım varmış gibi. Başını ağrıttım, ekşidim o kadar ya.
Elvan abi müsait misin?
Geldim abi. Müsaitim abi, ne demek, buyur.
Aç mısın?
Yok abi ben yedim, merak etme beni.
Geç bakalım otur şöyle.
Elvan abim bak biliyorum, üzülüyorsun. Ben de üzülüyorum. Hayat böyle kızım işte ya. Durduramıyor ki. Olan oluyor. Doğan da doğuyor.
Öyle. Ama ben vallahi üzülmüyorum abi. Ben isterim ki Yahya da mutlu olsun. Hakkı var. Hem zaten biz helalleştik. O bana geldi, ben ona hakkımı helal ettim.
Nereye geldi?
Dükkana.
Ah mı diledi senden?
Hı.
Aferin lan Yahya. Aferin ha. Bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir derler ya. Onunki de o misal ha. Aferin lan Yahya. Elvan abim bak, Yahya evlense bile bu bizle ilgili hiçbir şey değiştirmeyecek. Bunu biliyorsun değil mi? Sen her zaman benim kardeşimsin.
Sen de benim abimsin. Her zaman.
Hadi bakalım. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol abi sen. Hep de çevrim içisin ha.